Ve koşu başladı. Kara Mehmet ekürüsü yarışı süratli bir tempoyla açtı. Dante numarayı aldı, ekürüsü Nesloş peşinde. Favori Apache arka grupta iki bin startına giriyorlar. Tempo düşmedi. bin altı yüz startı aynı sırayla geçiliyor. Dante, Nesloş, Süphan. Apache hareketlendi ve üçüncülüğe giriyor. Başarılı bir yarış koşan Mümin Çılgın tayı yokluyor. Rahat gidiyorlar. Dante hala koşuyu götürüyor. İlk viraj dönülüyor ve Apache şimdi başa çıkıyor. Apache numarayı aldı. Apache işten başa geçtikten sonra Mümin Çılgın düz yola hazırlanıyor. Arka grup da toplandı. Apache başta. İşte son dört yüz. Apache ve Mümin Çılgın Fikret Yüzatlı ekürüsüne unutulmaz bir zafer kazandırıyorlar. Gazi koşusu. Gazi galibi Apache. Fikret Yüzatlı ekürüsünden üç yaşlı doru erkek. Gersiyüs ve Fanler'in yavrusu. elli sekiz kiloyla koştu, jokeyi Mümin Çılgın'dı.